Evet, herkese merhabalar. Hayırlı cumalar diliyorum. Güzel bir gündeyiz. Yazın son demlerindeyiz. Bugün yanımızda gazeteci, yazar kardeşimiz Ferhat Murat Bey var. İstanbul'dan geldiler. Kendilerini misafir ediyoruz. Yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiler veriyoruz. Bugün de farklı bir noktadayız.
Nereye geldik başkanım şimdi?
Evet, şu anda Germir'deyiz.
Germir.
Biliyorsunuz Ferhat Bey, Kayseri'nin bağcılığı meşhurdur.
Evet.
Gesi bağları, Erkilet Güzeli bağlar bozuyor. Germir hakeza, Yarım İstanbul'u mesken mi tuttun gibi türkülere konu olmuş bağlardan bir tanesiyiz.
Evet.
Germir, Eliya Kazan'ın köyüdür. Şimdi yeni mahallelerimizden. Burası da Bakkaloğlu Konağı. 5000 metrekarelik bir bahçesi var. Burayı Bakkaloğlu ailesinden, Cıngıllıoğlu ailesinden şartlı olarak belediyemize almış olduk bağış olarak.
Hmm.
Burada aslında Bakkaloğlu Konağı varmış, yıkılmış, 17 hissedarı var. Biz Türkiye'de bir ilki yapıyoruz. Bağ Müzesi haline getiriyoruz burayı.
Hmm. Çok güzel.
Dolayısıyla Kayseri'nin bağ kültürünü yansıtmak için, ki özellikle biliyorsunuz bu pandemiden ve depremden dolayı insanlar artık bağlarını parselletip biner metrekare, 500'er metrekare villalar yapıyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla kuyular gidiyor, örtmeler gidiyor, ağaçlar maalesef dut ağaçları, diğer ağaçlar gidiyor. Onun için elimizde olan bağları korumak ve gelecek nesillere aktarmak için bağ müzesi yapıyoruz. Burada dut ağacımız, ceviz ağacımız olacak, kuyumuz olacak, aşırmamız olacak, aşırma arayıcımız olacak. İçerisini bizim eski bağlar gibi sedirli, halılı çok güzel bir şekilde inşallah döşeceğiz. Ve dolayısıyla şu anda gördüğünüz gibi aslında burada sadece izi kalmış olan konak vardı. Konağın bütün taşlarını çıkarttık ve şimdi konak gördüğünüz gibi şu anda yapılıyor. İnşallah en kısa zamanda burayı bitireceğiz ve Kayseri'ye kazandırmış olacağız.
Çok güzel.
Kayseri'yi nasıl beğendiniz mi Melikgazi'yi?
Yani sabahtan beri geziyoruz projelerinizi. Gerçekten tarihe yönelik yaptığınız projeler de beni çok etkiledi. Özellikle bu Kayseri'nin kadim kültürünü tekrar gün yüzüne çıkartacak projeler de bence çok önemli.
Evet. Bugün hemşerilerimize bilgi verelim. Ferhat Bey ile ilk uğradığımız nokta Gönhan'dı. 520 yaşında eski bir hanımız, oraya ayağa kaldırıyoruz. Hemen akabinde Köşk Medrese'ye gittik. Eretna Bey'in yaptırdığı yaklaşık 750 yıllık geçmişe sahip bir tarihi eseri ayağa kaldırıyoruz. Şimdi de burada eski bir konağı ayağa kaldırarak bağ müzesi yapacağız.
Evet. Yani anılarda kalmayacak olması bu bağ evlerinin, bağ kültürünün tekrar aslında yeni nesillere de taşınacak olması bakımından önemli bu projeler.
Evet.
Yani hem kültürü bir taraftan muhafaza etmiş oluyorsunuz, hem yeni nesiller geçmişte nasıl bir medeniyet varmış, nasıl bir yaşantı varmış bunları görmüş oluyorlar. Bu bakımdan bence çok kıymetli. İnşallah kısa zamanda bitirirsiniz. Bitmiş halinde gelir görürüz.
İnşallah bitmiş halinde burada kayısı ağacından inşallah yazın getirelim.
Ben de çok merak ettim yani. Çok güzel anlattınız bağları.
Kayısı toplayalım. Dut ağacından dut diyelim. Bir bazlamaya inşallah şöyle sarımsak sürelim, çemen sürelim, yiyelim.
İnşallah.
Bir kahvaltı yapalım. Eski bağ kültürünü size burada aktaralım inşallah.
İnşallah. Hep kilo aldırıcı şeyler ama güzel parklar yapmışsınız.
Yalnız evet, güzel yaptığınız parklarda yiyelim.
Üstüne yürümemiz lazım.
Kuyu suyu da içeceğiz inşallah. Kar suyunu, karı atıp inşallah yazın aşırmayla içme suyunu kuyudan içeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ben Ferhat Bey'e teşekkür ediyorum. Sizlere hayırlı cumalar diliyorum. Kayseri'de ilk olacak, belki Türkiye'de ilk olacak Bakkaloğlu Bağ Müzesi'nin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. En kısa zamanda tamamlanıp kazasız belasız açacağız, sizlerin hizmetine sunacağız. Hayırlı cumalar tekrar.
Herkese çok selamlar.